Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile karşınızdayım güzeller güzeli Özge Gürel'den ve e, Serkan Tayoğlu'dan yepyeni birbirinden muhteşem kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum umarım sizlerde videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar Özge Gürel ve Serkan Tayoğlu Kiraz mevsimi dizisinde başrol oynadılar ve çiftimiz dizi döneminde aşk yaşadılar. Daha sonra dizi bittikten sonra da çiftimizin aşkı devam etti ve evlendiler. İşte bizde Özge Gürel ve Serkan Tayoğlu hayranları için muhteşem kareleri bir araya getirip ve sizlere sunuyoruz. Sizlerde videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. İyi seyirler.